Merhaba arkadaşlar. Ömür'ün Oyuncakları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizi sevimli dostlarımla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Bu ne arkadaşım ya, sabah sabah neşe neşe sinir oluyorum sana.
Sakin ol gergin kardeş. Neden bu sinir sabah sabah?
Uykumu alamadım Neşeli kardeş. O yüzden gerginim. <laughs> Senin gergin olman için bahaneye gerek yok ki. Biz sana boşuna gergin demiyoruz. He, çok komik. Ne oluyor arkadaşlar? Havalı da geldi. Yok bir şey. Nasıl yok? Kavga ediyorsunuz. Seslerinizi duydum da geldim. Çocuklar, çocuklar. Neler oluyor burada? Biraz sakin olun. Arkadaşlar kavga ediyor profesör. Yapmayın çocuklar. Siz hepiniz arkadaşsınız. Dünya çok güzel değil mi sizce? Arkadaşlar kavga etmez. Birbirlerinin kalbini kırmaz. Kavga etmek, kalp kırmak hiç hoş bir şey değil. Doğru söylüyorsun profesör. Kalp kırmak doğru değil. Birbirimizi üzmememiz lazım. Arkadaşlık çok önemli bir şey. Beraber oyun oynamak, gülmek, eğlenmek. Bunlar güzel şeyler. Siz siz olun, kimsenin kalbini kırmayın. Arkadaşlık en kötü günde yan yana olmaktır. Evet gergin. Şimdi neşeli arkadaşından özür dilemen gerekmiyor mu sence? Doğru söylüyorsun profesör. Özür dilerim neşeli kardeş. İstemeden kalbini kırdım.
Önemli değil gergin kardeş. Arkadaşlık arasında böyle şeyler olabilir.
Ha şöyle ya. Yaşasın. Biz çok güzel bir arkadaşız. Bak bak bak. Havalıya bak sen.
Ne yani? Öyle değil miyiz?
Tabii ki de öyleyiz havalı kardeş. İşte bu. Bizi kimse yıkamaz.
Hadi birbirimize sorular soralım.
Olur. Hadi sor bakalım. Bekliyoruz.
Evet, gergin kardeş.
En sevdiğin şey nedir? Tabii ki de kaykay.
Havalı, peki senin en sevdiğin şey nedir?
Benimki de müzik. Başka bir şey olamazdı zaten.
Profesör, senin nedir?
Benim de en sevdiğim şey kitaplar. Peki senin en sevdiğin şey ne Neşeli kardeş?
Benim gibi neşeli birinin yapacağı tek şey dans etmek.
Evet arkadaşlar, videomuzda da izlediğiniz gibi dostluk, arkadaşlık çok önemli. Onların kalbini kırmayıp onlara yalan söylememek çok önemli. Eğer videolarımızın devamını görmek istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız da diğer videolarımızdan haberdar olursunuz. Diğer maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.